Arkadaşlar merhabalar. Şu an öğlen arasındayız ve bugün um, yemeğim lunch box'unda neler var göstereceğim. Tabii ki de öncelikle benim olmazsa olmazlar bu Decathlon'dan aldığımız um, termos, daha doğrusu hediye aldığım termos. Belki aldı bana. Onun için çok severim. Her gün bundan kahve, yeşil çay özellikle koyuyorum. Ama e, koyuyorum demeyeyim de gene de belki yapıyor, bana <laughs> veriyor. Bugün kahve, sütlü kahve var, laktozsuz, laktozsuz süt var içinde kahve. Böyle açıyoruz, kapatıyoruz. Bu Decathlon'dan. Bu arada hastanedeyim, öğlen arasındayız. Onun için e, yemek yeme zamanı. Bunda ne var? Bugün Starbucks'tan sürprizler var. Beni bekliyor. Neler var? <laughs> Öncelikle not var. Her gün e, yemeklerim Berke hazırlıyor. E, her şey Berke hazırlıyor gibi. Neyse. Evet öyle Berke hazırladı. Not bir, not iki. Bugün iki not yazdı. Her gün not yazar ve şey koyar. E, bana bir böyle bir poşet ya da çanta da koyar genelde. Burada e, biz taşınıyoruz bu arada. Neyse ayrıntıları sonra vereceğiz ama e, çok yorulduk filan filan. Böyle güzel bir not yazdı. E, no, İngilizce yazar genelde ama bugün Türkçe yazmış. Seni çok seviyorum dedi. Taşınma sürecinde çok yoruldum biliyorum. Ee, çok kolay olmadığını biliyorum. Belki güzel e, günler olacak yakında. Bir sabret diyor. Teşekkür ederim. <laughs> İkinci not ne yazdı? Günaydınlar. Belki de son notum geçen şeyi yaşadığımız yerde çok güzel zamanlar geçirdik orada. Daha mutlu olacağımızı söylüyor. Seni çok seviyorum dedi. Ben de seni çok seviyorum canım benim. yirmi sekizinde hep ta tarih yazar. Bana böyle güzel güzel <laughs> not yazar her zaman. Her sabah bunlar hep okuyorum. Teşekkür ederim. Ben de seni seviyorum. Canım aşkım benim. Bakalım içinde ne var? <laughs> Çerez koymuş arkadaşlar, baksanız. Çerez koyacak, koy, koyacağım dedi. Tamam dedim ama bu kadar fazla koyacağını düşünmemiştim. Hepsini buraya koydu karışık. Yer fıstığı, badem, lebleb, mısır var. Arada yememi istiyor. Onun dışında burada um, walnut, ceviz var. Ceviz çok sevdiğim için öyle koydu. Üç tane var içinde. Ondan sonra ne koymuş? Bakayım. Bana elma, bu doğal elmalar aslında. Bir de <laughs> mandalina var. Bunlar hepsi nasıl bitireceğim bilmiyorum. Ee, Ama asıl sürpriz bu. Starbucks'tan benim en sevdiğim bu Very Berry Muffin. Ama birlikte yiyecektik dedim ama dedi ki no, yok, sen çok yoruluyorsun. Onun için bana çantaya bunu koydu. Bu Very Berry Muffin çok seviyorum. İkimiz çok seviyoruz aslında. O yüzden için bunu yememi istedi. Böyle bir hmm, nasıl koydum. Keşke paylaşsaydık ama kendisi yok, istemedim. Ben de ona bir sürpriz yaptım ama ne yapsam bilmiyorum. Düşüneceğim daha. Böyle kısacası benim yemek kutumda böyle şeyleri çıkıyor yani arkadaşlar. Seni seviyorum canım, aşkım benim. Çok güzel olmuş, çok harika. Böyle. Bunu aslında çekmecede mi koysam ne yapayım bilmiyorum. Neyse sonra ayarlayacağım. Şöyle. Aşağıda neydi? Mendilleri var. Ondan sonra bir tanesini alayım. Böyle bir lunch box'im var bugün. Hala sıcak bu termos var ya, çok güzel yani. Çok teşekkür ederim. Beni düşünüp aldı, almıştı bana. Çok teşekkür ederim ve şimdi yemeğimi yemem lazım. Um, lütfen abone olmayı unutmayın. Fazla bir şeyler görmek istiyorsanız hastaneden ben çekerim. Ee, o yüzden aram gitmeden <laughs> yemeğimi yiyeyim. Çünkü hastalarım bekliyor olacak. Onlara bakmam lazım. Şimdilik hoşça kalın. Bye bye. Seni seviyorum. Berke yiyorum. Afiyetle. Çok çok teşekkür ederim. Ee, İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.